Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün birkaç gün öncesinde açılmış olan, yani erken erişime açılmış olan inZoi'yi deneyeceğiz beraber. Oyun hakkında belli başlı fikirlerim, belli başlı bildiğim şeyler var. Çok fazla olmamakla beraber. Beraber oynayarak göreceğiz, yeni şeyler öğreneceğiz, yeni şeylerle karşılaşacağız. Umarım beğenirsiniz, umarım hoşunuza gider. Umarım güzel bir deneyim olur bizim için. Şimdiden hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Umarım güzel bir deneyim olur. Evet, şimdi nasıl bir karakter yapacağımıza dair pek bir fikrim yok. Oyun için çok yeniyim, çok fazla şey var ve nasıl bir şey çıkacağını bilmiyorum. O yüzden öncelikle kendimize bir kişilik belirleyelim. Kişilik olarak yani öncelikle kendimi yapmıyorum. O yüzden birazcık daha böyle farklı şeyler deneyebiliriz. Adventurer'dan yürüyeceğim ya. Bir macera perest bir karakterimiz olsun. Yani grafikleri evet çok fazla gerçekçi. Yani Sims 4'ten alıştığımız o tatlı çizgi film vibe'lı bir görüntüsü yok. Bu çocuk tam bir bek. Böyle sağ bekte, bak forması da hazır zaten. Sağ beke koy koşayım diyor. Yapsak mı böyle bir tip? Her şey hazır ya. Buna bir kirli sakal ekleriz. Bence gider. Bir isim bakalım. Randy Cross. Tamam, tam topçu. Tam topçu, bir de meslek olarak da bir futbolcu yaparız. Büyük şehirde olalım ya. Bu arada bilmiyorum, ilk defa oynayacağım burada nasıl bir yer olduğunu. Burası evimizin girişi. Yaşam alanı olarak çok ufak bir yerimiz var ya. Yani büyük bir çoğunluğumuz demek ki. Büyük bir çoğunluğu, vaktimizin büyük bir çoğunluğu burada geçecek. Şimdi burayı nasıl dönüştürebiliriz? Burayı nasıl yaşanacak güzel bir yer haline getirebiliriz? Bunu deneyelim öncelikle. Şimdi build moda geçelim.
Tekrar go back dedik. Evet.
Yampana. Chalulate. Mu nibi.
Hayatımıza başladık. Şimdi telefonumuzu açalım. Bunlar herhalde şeydeki eventler. Map'imizdeki eventler. Tamam, buradan değil de şöyle yapalım. İş imkanları bunlar galiba. Şöyle yapalım. Üniversiteye gidelim. Oy. Bilgisayar diyoruz. Yani çok da bizim isteyebileceğimiz bir şey yok. Bölüm yok aslında. Yani karakterimizi birazcık daha böyle sportif bir anlamda ilerlettirmek istediğimiz için. Hadi bilgisayar mühendisliği mi? Business diyelim ya. Tamam, kaydımızı yaptırdık. Lokasyonumuz burası. Bence bir çıtırından minik bir araba alabiliriz kendimize. Hyundai çektik mi bir tane 14'e? Rengini buradan seçmiyoruz değil mi? Üstüne tıklayıp yani buy dediğimizde kaç paramız var? 34. Bence oldu. Renk skalası biraz azmış. Siyah yapalım. Arabamız direkt aşağıda spawn oldu. Tamam. Hadi binip gezelim bakalım ya. Çok tecrübe etmek istiyorum bunu. Elindeki kitabı bırakmayacak mısın gerçekten? Değişik bir tecrübe olacak bizim için. Merak ettiğim şeylerden bir tanesi buydu. Arabayı ben mi süreceğim yoksa kendisi mi kullanacak? Yalvarırım elindekini bırak ya. Heh. Cebine at, mebine at, bir şey yap. Çekilin yolumdan, trafik canavarı geliyor. Ehliyet almamıza gerek yok değil mi? Gelin.
Aa, travel diyoruz. Evet, bu birazcık hayal kırıklığına uğrattı beni. Açık konuşmak gerekirse. Evet, zaman ilerliyor. Vendor. Bir dakika. Tamam. Neyse, parka gidelim hadi. Sanırım izleyerek gideceğiz. Ya da yola çıktıktan sonra. Yani kendimiz kullanabilseydik çok güzel olurdu bence. Çok farklı bir hava katardı oyuna. Çok hoşuma giderdi açıkçası benim. Ama belki de gelecek. Belki de var, ben beceremedim, bilmiyorum. Eğer bilen varsa veya keşfetmiş olan birisi varsa paylaşırsanız sevinirim. Tamam. Araba kendi kendine mi park olacak peki? Evet, evimizin garajına ışınlandığı bilgisini aldık. Şimdi parka giriş yaptık. Spor aletleri işte bu. Resim çizebiliyor muyuz biz buraya? Bizim Aa evet, bu easel'a çizebiliyoruz. Peki nasıl bir şey çıkacak acaba? Yani böyle fotoğrafını ayarlayacak mıyız yoksa kendi kafasına göre mi? Evet. Evet, resmimiz bitti. Baktığımız zaman güzel çıkmış, iyi çıkmış. Bunu
Huh.
cebe atamıyoruz.
Kemigrama.
Sat diyelim o zaman.
Lamangsi. <laughs> Manituba.
Bu burada kalacak mı? Kalacak sanırım. Şimdi ne yemek istiyor? Balık şiş.
Beyefendi balık şişi siz mi yapıyorsunuz? Evet. Bir tane alabilir miyiz lütfen? Canımız çekti. Güzel kokusu oradan da bize kadar geldi. Teşekkürler. Karnımızı doyuralım birazcık. Niyetlerimiz nasıl? Güzel, hoş. Evet, istediğimiz şeyi yaptığımız için biraz mutluyuz. Evet, bu şehre yeni taşındık. Etrafı görüyoruz. Burada insanlar takılmaya devam ediyor. Şurada birazcık hızlı koşup bir hatıra fotoğrafı çekelim. Evet, devam edelim şimdi. Burası bisiklet yoluymuş. O balıkçılık. İşte bu. Beğendiğim şeyler. Hemen deneyelim. Hemen tecrübe etmem lazım balıkçılık hissiyatı nasıl. Balıkçılık level'ı diye bir şey var mı acaba? Bunu göreceğiz şimdi. Ne oldu?
Ah, yes.
Evet, bir tane kelebek balığı yakalamışız. <laughs> Tamam. Evet, burada bir sürü balıkçılık lokasyonu var. Merhaba, spor yapmaktan mı hoşlanıyorsunuz? Hemen bir sohbetimizi açalım.
Swanbi.
Oh, Dule Pravon.
Yabi, Farah. Willy Nemo.
<laughs> Krista Terista. So turd.
Judesa? Hmm.
Tama.
Doi Banji.
Haptimo. Baba Omi.
Hatuimo. Lasu da Flibra.
Evet, bu iş arkadaşlığı galiba.
Turoti Ditie. Huh? Branta Bivili.
Jiggy Feliciating. Sue. Wawa.
Du Bozoi?
Hanaroven. Antu. Oh, Chu.
Mm-hmm. Prima Vintorbafti?
Aba Aba.
Prinsterminta.
Luxo.
Oh, Francina.
Nagrimo. Choina Kontonsi.
Weevil Flablebi. Azu.
Evet, konuşma animasyonları güzel. Hoşuma gitti.
Lasu da Flibra.
Boo.
Turoti Ditie.
Philly?
Huh?
Normal arkadaşlığımız daha çok artmış. Tamam, bu iş arkadaşlığı, bu da romantizm.
Feliciating. Sue. Wawa.
Nainja.
Charanomi.
Tua?
Me, huh?
Mavonju.
Olagavant. Uh-huh.
Whoa.
Oh.
Rela lashi sayewu.
Fentisti. Uh-huh.
Debarubi.
Kababawanzi.
Mayatu. Shinoi.
Onagrovi.
Evet, işte bunu yapacağız.
Rulodong.
Anoi.
Evet, arkadaş olduk.
Vanzi.
Sokafan.
Tuber du quivi.
Anlık bir kıyafet değişimi gerçekleşti.
Sluntomua. Oh, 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 oh.
Kishwawabi.
Yatueva.
Mapizbi.
Quinvi.
Zifron.
Muha.
Juni Kaniboyam.
Manjio. Kunabajubi.
Aha.
Potesa Mabu.
Eyvah, romantizm
Sulu.
Suba Orbito.
Zimmer Simmer Sue.
mi oluyor bu?
Locomoras. Lisenu.
Evet, bir minik.
Mabondo. Di.
Bir minik değil, bayağı fazla artmış. Yarım saattir konuşuyorum.
Uh-huh.
Sebotiente Romento.
Oh. Fentisti.
Mabin.
Uh-huh.
Hmm?
Kababawanzi.
Lavini.
Onagrovi. No.
Falida.
Ah.
Mukan.
Lixo. Daji.
Bakalım kendi kendilerine ne kadar konuşacaklar. Yani Sims gibi bir şeyi başlattığında uzun uzun sürüyor mu yoksa konuşmayı bırakıyorlar mı derken evet, gayet de bıraktıklarını gördük. O zaman ben grafiti yapmaya gidiyorum. Sen takıl. Birazcık kendi halinde takılmasına izin verelim. Şimdi relationship dediğimiz zaman burada direkt olarak bir şey var.
Ah. Hmm.
Kimle konuşmaya gidiyor şu an?
Oh. Glinta. Wishumi.
Halulu. Hmm.
Amibu.
Oh.
<laughs>
Subrite Yantabi.
Ah.
Hmm.
Yago Marino.
Hmm.
Uh-huh.
Hmm.
Simple Japan.
Kovejeni.
Bizim adam birazcık fazla çapkın çıktı.
Splendid.
Az önce
Lumonarute Hijabe.
Alexi.
hiç yakıştıramadım. Bu satılmayı bekliyor.
Ren. Buante Damima.
Doni Viki. Kaninola.
Burada bir abimiz müzik yapıyor.
Ah.
Elindeki balığı cebine koyar mısın? Elinde balıkla romantizm yapmaya gitmiş böyle. Bak ben balık tuttum.
Ah, Sha. Ah. Shema. Mm. Ah. Bite. Ah. Savanya.
Evet, konuşma yapmaya gidiyoruz şimdi. Halka sesleniş. Büyük ihtimalle elinizde balıkla romantizm yapmaya gitmeyinden bahsedecek. Gitmemesi gerektiğinden bahsedecek.
Sconten mi kilikiere. Rini mokrisi. Batonzia. Bani bi.
Ya şeyler birazcık random geldi. Yani hani bir anda konuşmaya gidip evet birisine kızmaya gidiyor şu an. Evet, ortada buluştular.
Lovina Tampan.
Jufi.
Snagabalo.
So.
Wala Vives.
Huh?
Tobo Hirotoran.
Taramo.
Evet.
Vivo.
Sukuwaxi.
Galiba ilk kavgamızı ediyoruz. Arkadaşlığımız negatife düştü. Ama çok ani düşüş ve yükselişler yaşıyor ya. Yani hani bir konuşma %15'ini falan doldurdu herhalde. Bir olumsuzluk da %15'ini düşürdü. Zoe'ler diyelim. Zoe'ler genel olarak aynı Zoe'ler sanırım.
Savanya.
Ya da etkileşim kurduklarımız mı burada kalıyor sürekli?
Bombero
Ne yazmış? Ay, romantik şeyler. Evet.
Yes, Bondero Calo 22, yes, Son solo su la tarantu, yes,
Sorikino Zoi. Snappy.
yes,
Nikasuile
Lanchuro su la chorosai, yes.
Şimdi şeyi merak ediyorum. Okula yazıldık. Evet. Bugünlerde gideceğiz. Burada neymiş? Oraya gideriz. Karma Report mu? City'nin, şehrin karması var. Evet, şimdi parka geldik. Dur, çarpma! Yanlış bir bilgi değilse böyle trafik kazalarında ölebilme ihtimalimiz varmış. Daha denk gel. Gerçekten basket sahası mı buldum yoksa? Tenis sahası orası. Giriş nerede? Salın beni içeri. Acaba böyle koşturmak enerjimizi azaltıyor mu? Dur kardeşim, hemen el frenini niye çekiyorsun ki? Giriş nerede? Eyvah ya, daha yakınmışız. Uzağa dönmüşüz. Buraya da bir tane giriş yapsalardı. O ne? Heykel. Etrafında ufak bir ısınma turu attık. Evet, artık vücudumuz sıcak. Yani Heh. Biraz korkuttu beni ama. Evet. Oo. Şut formu güzel. Olur öyle şeyler, sıkma canını. Her atış girecek diye bir şey yok. Daha uzaktan atma şansımız var mı peki? Yoksa kendi kendine mi belirliyor bunu? Olacak olacak, sıkma canını. Tamam, birazcık atsın bakalım kendi kendine şutunu diyecektim. Bıraktı. Evet, hadi gidelim. Nereye geldik acaba ya? O nasıl bir hız? Onun önünde çekilemiyor muyuz fotoğraf? Neyse, geldiğimiz etkinlikten bir hatıramız olsun. Evet, de karnımız acıkmış. Birazcık daha fast food yiyelim ki şişmanlayalım. Evet abi, ne satıyorsun? Yine aynı şeyler. Bir tane de bundan yiyelim. Oo. Hadi bakalım deneyelim. Oo, pamuk şeker. Bunun üstüne alınman gerektiğini biliyorum. Hadi yiyelim. Hem de pembe geldi bak.
Genel olarak baktığımızda şöyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayım. Hiçbir şey bilmeden oynayan birisi olsam çok boş hissederdim oyunu. Yani yönlendiren bir şey yok. Eve geldik. Ev işte kendi kafamıza göre bir iki bir şey yaptık. Yapmasak da olabilecek şeylerden. Hop, duvara yürüdük yanlışlıkla. Sonrasında kendimiz çıkıp gezmeye karar verdik. Ama onun dışarısında hani bir ne bileyim hani okula kayıt ol, derse kayıt ol veya işte bir etkinliğe git, nasıl anlatayım, ya da bir işe kayıt olup para kazanmaya başlan gibi herhangi bir yönlendirmesiz bu yani yönlendirmesiz bir şekilde oyuna başlamış olmak birazcık şey oldu. İnsanı zorlar. Belki ilerleyen zamanlarda hani birazcık daha tutorial gibi, işte bak derse gidersen böyle olur, okul okursan böyle olur, işte istediğin kariyeri seçip ona göre yönlendirme gibi. O tarz bir şey olsa belki birazcık daha şey olabilirdi ama çok şey oluyor insan. Böyle baktığı zaman ilk etapta birazcık boş geliyor. Yani ne yapmalıyım ben? Ben şimdi ne yapacağım şeyine giriyorsun, düşüncesine giriyorsun. Yani klasik Sims'i belli bir süre oynadıktan sonra mesela direkt olarak işte aklında zaten yerleşiyor bazı şeyler. Hadi yeteneğini geliştireyim. Hadi bunu yapalım mesela. Ne bileyim, evden para kazandırmak istiyoruz karakterimize. Biliyorsunuz az çok kitap yazmadan olabilir. İşte yayın, oyun oynama seçeneği var. Sürekli evden çalışabileceğiniz, sanatla ilgilenme, müzik yapma, resim yapma, bunları satma gibi eylemleri var. Bunda da var aynı şey. Onu fark ettim yani. Easel'a bir çizim yaptık ve sat dediğimizde kaldı orada ama var. Yine aynı şekilde balık tutup satma olayı da var. Bunu da hani şuradan mesela gösterebilirim gibi. Sat dediğimizde zaten bu şeydeymiş. Bunları ekleyebiliyor muyuz oraya? Throw away dediğinde para vermez herhalde. Yani çok bir şey olacağını zannetmiyorum. O zamana kadar şöyle yapalım. Evet, ödevimizi yapıyoruz. Mesela bir okula girdik. Ya bunlar gelecektir. Eminim ki önü çok açık bir oyun bence. Benim çok hoşuma gitti. Ama geliştirilmesi gereken şeylerin listesi birazcık fazla gibi duruyor. Ben olacağına inanıyorum.
Şu an bir şey yapıyoruz mesela. Hani bir işe yarayacak mı? Mesela tıkladık School'a. Yani çok şey, hani anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Ben mi yanlış düşünüyorum ya da yine dediğim gibi bunları da öyle paylaşabilirsiniz. Boş geliyor gözüme. Yani ne? İşte mesela Sims'te tıkladığımız zaman pencere açılıyor yanında ve orada hani sana diyor ki mesela günlük bu aktiviteyi yapman lazım. Ne için? İşte işini geliştirebilmek için veya okulunu geliştirebilmek için ödevini yapman lazım. İşte bu tarz şeylerin birazcık daha artması gerektiğini düşünüyorum oyun için.
Huh.
Bence olacak, bunu biliyorum.
Kemigrama.
Ama bakalım neyle karşılaşacağız, bunun hepsini göreceğiz. Evet, ufak bir problemle karşılaştık. Kayıt sırasında aldığım kayıtların bir kısmı çöp oldu diyelim, yalan oldu yani, kayboldu bir anda ortalıktan. Veda edemeden kapatmak istemedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz beğenip, yorum yapıp abone olabilirsiniz. Şimdiden görüşmek üzere, hoşça kalın.